Evet, çok güzel bir konuya geldik. Elementler astroloji dışında bir sürü farklı şeye bağlayabileceğin bir şey. Elementler üzerinden başka güzel ve ilginç sistemler de var astroloji haricinde. Sonra genel olarak yani ne bileyim Yunan filozoflarından tut fantezi edebiyatına kadar ya da Avatar Son Hava Bükücü'ye kadar ama elementler çok fazla yere uzanıyor. Fakat astroloji temelli olarak bahsetmeye başlayacak olursak dört elementin ne anlama geldiği ile ilgili basit bir tanımlamayla başlayabiliriz. Ateş, ruh diyelim. Bir önceki videoda bahsettiğimiz o yaşam ateşi vardı ya. Bu tarz bir ruhtan bahsediyoruz. Veya İngilizce spirit olan ruh. Hani soul değil spirit olan ruh. Türkçe'de çünkü ikisine de ruh deniyor. Spirit'ten bahsediyoruz. Toprak elementinde işte vücut denebilir. Yani fiziksellikten bahsediyoruz. Su için duygulardan bahsediyoruz. Hava için de zihinden bahsediyoruz. Hangisinin neden öyle olduğunu elementlerin özellikleriyle beraber biraz tartışalım. Ateşten bahsetmiştik. Hep ateşten devam edelim o zaman. Yani zaten Koç burcunu tartıştığımızda aslında bayağı açıklayıcıydı. Ama daha bir böyle direkt ateşin fiziksel özellikleriyle de bağdaştıralım dersek mesela. Ateş yukarı doğru çıkar mesela. Ve işte simyada falan da sembolü o yüzden böyle yukarı doğru üçgendir. Bu yukarı doğru çıkan şeyler de bu arada ateş ve hava maskülen elementler. Ateş dediğim gibi yani ruh ve yaşam ateşi, seni benliğini hayatta tutan bir şey. Mesela cesaret gibi. Bir insanın cesur olması demek aslında ruhunun güçlü olması demektir ya. Ve o ruhu taşıması, onu şey yapmasıdır. Kahramandan da bahsedebiliriz mesela. Kahramanın özelliklerini düşündüğünüzde canlanan şey. Mesela kahraman zihinsel bir şeyle ilgili bir şey değil. Ne bileyim, bir bilgin değildir mesela. Ama kahraman o hani ruhunu taşıyan, işte o iyi ve işte güçlü ve hani bu şekilde dünyayı koruyan birisidir ya mesela. Veya belki de kendi yolundan giden, kendini, kaderini bulmaya çalışan biri de olabilir. Ya da bir kraldan da bahsedebiliriz. O kralın O oturmuşluğu, topraksı bir oturmuşluk değil bu. Orada o ruhunun ve gücünün o oturmuşluğu ki Aslan Burcu'nun bir sembol denebilir buna. Bir kralın soytarısını da düşünebilirsiniz. Birbirinden farklı bir sürü yönünü buluruz. O soytarının biraz daha o kaotik denebilecek ateşli bir enerjisi var. Mesela İngilizce'deki soul dediğimiz öbür ruh daha çok suyla bağdaşan bir şey. Daha feminen bir şey. Yani spirit dediğimiz şey, sen dersin işte spiritini kaybetmek mesela. İşte o ateşini kaybetmek tam olarak buna denk geliyor. Yine mesela ateşin hareket eden, dinamik, kaotik bir şey olması ve aynı zamanda yakıcı da olabilmesi. Bu da ateşle ilgili çok önemli bir şey. Ateş hem hayat veriyor. Ateş olmadan, sıcaklık olmadan hiçbir şey olmaz. Fakat aynı zamanda ateş yakıp yok edebiliyor. Kontrolsüz olduğu zaman ne yapacağı belli olmayan bir şey. İşte ateşin bir yönü de bu. Bunu insan egosu ve hatta medeniyetle bile de bağdaştırabiliriz bu arada. Çünkü insanlık uzun bir zamandır çok fazla ateş bilinciyle, aynı zamanda hava da var bunun içinde, yaşayan bir tür. Ne demek istiyorum? İşte sürekli daha fazla bu kendi isteklerimizi ve bireyselliğimizi geliştirmeye çalışmış olmamız. Çünkü ateşte bu işte ben olma ve işte isteğimi yaşama ve o dürtümü yaşama şey olduğu için insanın o kendisini bulma ve işte doğadan kopma arayışının bir parçası medeniyet. İşte teknoloji, sürekli işte bulduğumuz yeni şeyler ve eğlence olur. Eğlence, işte soytarıyı da örnek vermiştik. Eğlence ve yaratıcılık da bunun bir parçası. Ama aynı zamanda işte medeniyeti yaparken bir yandan da yok ettiğimiz <laughs> şeyler var. İşte bu tam olarak ateşin bu hem bizi var eden, yani ateş olmadan ve o insan ruhumuzu ve kendi benliğimizi yaşatmaya çalışmasak hiçbir zaman insan olamazdık. Bireysel bir bilincimiz de olamazdı ve yani insan denen <laughs> şey olmazdık direkt. İnsanın çok büyük bir parçası bu. Fakat aynı zamanda kendimizi ve başkalarını yok etmemize sebep olabilen de bir şey. Çünkü çok daha çocuksu bir bilinci var.
Ama biraz da bu geliştiği zaman işte çok daha spiritüel de bir yan olabiliyor bakın. Spiritüel kelimesinde de yine spirit var. Tüm bu anlattıklarım da aslında işte ateş burcu olan Koç, Aslan ve Yayla farklı şekillerde bağdaşıyor. Gezegen olarak da Koç'unki Mars, Aslan'ınki Güneş ve Yay'ınki de Jüpiter. Neye geçsek? Havaya geçelim bari. Çünkü maskülenden başladık. İkinci maskülen elementle devam edelim. Şimdi hava, zihin dedik. Zihinle ilgili <laughs> çok fazla açıklamam gereken bir şey var mı acaba diye düşünüyorum. Belki şeyden bahsedebiliriz işte. Mesela insanın dili bulmuş olması ve bu şekilde iletişimi bambaşka bir noktaya taşımış olması ve aynı zamanda bu iletişimle beraber yine toplumsal yaşamın da çok fazla değişmiş olması. Yani toplumsal yaşamla iletişim ve dil zaten tamamen birbirine bağlı şeyler. Bu tarz bir temadan bahsedebiliriz. Bu yüzden genel olarak sanki zihin ve havadan bahsettiğimizde işin içine bir nevi başkaları ve toplumsal bir kıvam da girmeye başlıyor. İşte belli bir şeyden, uzaklık, bir mesafeden, detachment İngilizcesi, yine bir kere daha Türkçe kavramını bulamıyorum. Daha detached bir şeyden bahsediyoruz. Çok fazla bir şeylerin içine dahil olan bir şeydense, kıvrak bir şeyden daha işte havadan bahsediyoruz. Yani ateşin fiziksel özelliklerinden bahsettiğimiz gibi havadan bahsedeceğiz, doğru. Hava transparan bir şey. Uçucu bir şey. Ve yine yukarı doğru çıkan bir hareket var. Bu arada hava da yukarı çıkıyor. Uçuyor yani bir şey derdi yok. Bir yere takılma, sabitlenme gibi bir derdi yok. Belli bir şekli olmak zorunda değil. Bayağı böyle yayılıyor her tarafa. Yani gözle görmediğin, dokunmadığın bir şey. Zihin de böyle. Ve işte dil ve iletişimimiz de aslında yine bu o havanın yayılması gibi. Yani düşündüğümüz şeyleri bir nevi zihnimizde gerçekte var olmayan bir <laughs> gerçeklik yaratarak düşünüyoruz. Oyuncu bir taraftan bahsedilebilir. Çünkü zihin işte hava gibi, yani böyle sabitlenmediği için oradan oraya, oradan oraya gidebilen bir şey ve hareketli bir şey. Yine belli bir hareketten belki bahsetmek mümkün, işte yine sabitlikten ziyade. Yine insanlıkla yakın bir bağ var ki bu arada sembollerini düşündüğünüz zaman burçların, mesela az önce ateşe daha dürtüsel demiştik. Ateşte çok daha hayvansal imgeler var. İşte koç, aslan, direkt hayvan. Yay aslında tabii yarı hayvan aslında şey, yani işte yarısı at, sentör mü diyeyim. Yarısı at, bir kısmı insan ama işte yaydan bahsederken zaten daha spiritüel bir şeyden bahsetmiştik. O biraz daha ateşin sanki insansılaşmış bir şey var ve işte yay gibi aynı zamanda bir obje var orada. Fakat havaya baktığımız zaman kesinlikle hayvan sembolü hiçbir şekilde yok. İşte ikizler, terazi, terazi direkt bir obje. Mesela yanlış hatırlamıyorsam hiçbir burcun sembolü cansız bir obje değil terazi dışında. Ve kova, yani Türkçe'de kova diyoruz ama Aquarius aslında su taşıyıcısı demek. Yine orada insansı bir sembol var. Ki orada su olması da aslında ilginç bir şey ama tabii bunu sonra şey yapalım. Yani hava da bu şekilde dediğim gibi insanın belki en hayvandan uzak tarafı denebilecek. Daha rafine ve aynen başka nasıl açıklayayım bilmiyorum. Hava burçlarını da bir kere daha sayıp gezegenlerini de söyleyecek olursak. İkizler, Merkür, Terazi, Venüs, Kova, Uranüs. O zaman şimdi feminen elementlere geçelim. Su, duyguya girelim. Duygu ve sezginin ve bilinç dışının hakim olduğu bir alana giriyoruz. Su her şeyin çıktığı yer. İşte hepimiz okyanustan geliyoruz ya. Buradaki okyanus baktığın zaman işte anne, Her şeyin birlik durumunda olduğu bir ilk hal aslında. Yani suyun içinde her şey birbirine bağlıdır ya. İşte içinde ne varsa. Ve böyle sonsuz bir şey yani. Okyanusa baktığın zaman nereden geldi, nerede başlıyor, nerede <laughs> bitiyor hiçbir şey belli değil. Yani çok daha zihinsel olandan farklı, çok daha primal bir alana giriyoruz. Baktığın zaman su burcunun sembolleri yine tamamen hayvanlardan oluşuyor. Biliyorsunuz duygu insanın zihninden çok daha önce evrilmiş, oluşmuş bir şey. Zihin, yani düşünebildiğimiz herhangi bir şeyden önce aslında duygu geliyor. Bizi gerçekten yöneten şey de pek çok zaman duygular. Bu yüzden de pek çok insanın korkup <laughs> bastırabildiği ya da yokmuş gibi davranabildiği de bir şey. Ama aynı zamanda ruhun bu defa spirit değil, soul olan ruhun taşındığı alan da burası. Ve aynı şekilde büyünün ve rüyaların da diyarı burası. Zaten işte bilinç dışından bahsederiz ya, okyanus, su sürekli bilinç dışının motifi olmuş mitolojide. Geldiğimiz ama hatırlamadığımız o yer ve annemiz olarak da. Mesela şu an hala vücudumuzun büyük bir çoğunluğu sudan oluşuyor. Dünyanın büyük bir çoğunluğunun da sudan oluştuğu gibi. Suyuz aslında. Ve işte suyun dibe çöken bir şey olduğundan belki bahsedebiliriz. Ruh da, yani soul olan ruh da spirittense daha çok yere yakın, daha aşağıda bulunan bir şey. Mesela bir insanın ruhu zedelenebilir. Bir sürü şeye açık bir şey yani. Aynı zamanda da varoluşun güzelliği ve yani en korumamız gereken en kıymetli şeyimiz. Gerçeğin derindeki bir gerçek. Belki derin sözcüğünden de ne bahsedebiliriz. Aynı okyanusun derin olması gibi duygular da derin, ruh da derin bir şeydir. Mesela spirit için derin diyemeyiz yani. Spirit için güçlü diyebiliriz ama soul için derin deriz mesela.
Çocuk ve anne durumunu çok fazla düşünebiliriz. Suda işte çocuk ve anne arasındaki bağı da, çocuğun ruh durumunu da çok fazla düşünebiliriz. Hatırlarsanız ufak bir not düşmüştüm Koç'tan bahsederken. Hani Koç'tan bir önceki burç balık ve balık da işte rahimdir diye işte belki şu an bundan konuşurken çok daha fazla şey ifade edecek. İşte o koç olmadan önceki o hepimizin annemizle bir olduğumuz halin bir sembolü mesela balık. Yengecin gezegeni Ay ki Ay astrolojinin kraliçesi olarak kabul edilir. Ve bence güneş kadar önemli insanın Ay burcu. Yani sürekli güneş burcuna yüklenilmiş ama Ay da senin feminen tarafın aslında. Daha iç benliğin, daha doğal tarafın. Akrebin gezegeni Plüton ve balığın gezegeni Neptün. Geldik toprağa. Toprak bence en kafa karıştırıcı <laughs> şey. Ki hiç kimse öyle düşünmeyebilir belki de. Çünkü baktığın zaman fiziksellik, beden, fiziksel dünya, materyal dünya. İnsanların bunu çok basite aldığını düşünüyorum ben. Yani ne var bunlar içinde? İşte çalışmak var, disiplin var, duyular var. Bu duyuların içinde zevk var. İşte sonra para var. İşte materyal sahiplikler, işte fiziksel hayat, yani hayatın gereklilikleri, limitasyonları, bunun gibi tüm fiziksel olan şeyler. Sabit, toprakta sabitlik var. Bir kaya dibe çöküyor. Yine aşağı giden. Hareket etmiyor. Ağır ve çok katı, yani var, böyle en varlığı katı bir şekilde belli olan şey. Ama hani şuna getireceğim ki bence günümüzdeki bu fizikselliğin çok yüzeysel ve basit anlaşılmasından dolayı toprak burçları, yani toprak elementi de çok yüzeysel bir şekilde anlaşılıyor. Belki biraz doğadan bahsedecek olursak, yani toprak aynı zamanda doğa demek.
Onun bolluğu, bereketi ve yaşam vericiliği de var burada. Aynı zamanda bir bilgelik durumu da söz konusu olabilir. Çünkü çok eski bir şey toprak. Yani işte o en sabit olan ve ağır olan şey. Dolayısıyla işte mesela vücudumuzun taşıdığı bilgeliği düşünebilirsiniz. Yani vücut bizden kat ve kat daha zeki, kat ve kat daha çok şey bilen bir şey ve zaman içerisinde o bilgiler taşlaşmış hani. Dolayısıyla görmekte çok zorlandığımız bilgelikler var toprağın dünyasında diye düşünüyorum. Veya mesela bir şeylerin somut ve materyal olabilmesi büyük bir mucize. Hani birazcık yine işte astroloji de çok spiritüel bir alan oldu ve bu konularla çok spiritüel insanların ilgilendiği için <laughs> özellikle bunlardan bahsetmekten hoşlanıyorum. Çünkü fiziksel ve materyal olan aslında inanılmaz spiritüel bir şey. Bu evrenin en büyük mucizesi ve hayat buna bağlı olan bir şey. Yani bu sadece bir gereklilik ya da hani sadece fizikselliğin bir şeyleri tutmasından ibaret değil. Vücudumuza da böyle bakıyoruz ya, hani vücut beni taşıyan bir alet, hani bir araba gibi, hani içine binmişim, sürüyorum, işte git diyorum gidiyor, yap diyorum yapıyor falan. Hani ben aslında zihin ya da işte ruhum ve bedene sahibim. Hani böyle bir algı olduğu için zaten işte vücudu bir mekanizma, cansız ve alet gibi görme eğilimindeyiz ama çevremizdeki her şey canlı ve bilgelik taşıyor. Neyse, çok fazla abartmadan <laughs> birazcık bunlardan bahsetmek istedim. Ama bunun dışında direkt işte o sabitliğin herhangi bir şeyin var olabilmesinin ön koşulu olmasından belki bahsedebiliriz. Yani bir atom, aslında bir atomun evrendeki çok nadir bir şey olduğunu biliyor muydun? Aslında sabit olarak var <laughs> olabilen cisimler evrende daha nadirler. Ruhun olabilmesi için de bu gerekiyor. Yani ruh tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Hayatın olabilmesi için, zamanın var olabilmesi için fiziksellik gerekiyor. Duyular ve zevkten bahsedilebilir. Ve bir somutlaştırma isteğinden, işte Bir şeyleri yapmak, yani yapmak var burada. Ateşinki gibi bir yapmak değil. Yani ateş istiyor ve fışt gidiyor oraya. Ama toprak yapıyor. Hani var ediyor gerçekten. Somut bir şekilde bir şeyi var ediyor. İşte bu tarz bir gücü ve kutsallığı olan bir şey. <clears throat> Sesim de gittikçe gidiyor bu arada. Toprak burçları Boğa, Başak ve Oğlak. Boğanın gezegeni Venüs, Başak'ın gezegeni Merkür, Oğlak'ın gezegeni Satürn. Bu arada toprakta da yine daha çok geçmişe dair bir tema var. Sanki su ve toprak daha çok geçmişle, ateş ve hava daha çok gelecekle ilgiliymiş gibi. Ve aynı zamanda işte ateş ve hava daha çok insan olmakla, su ve toprak daha çok hayvan olmak ya da işte daha çok bilinç dışıyla alakalıymış gibi. İşte bu geçmişimiz, köklerimiz, doğa, bunlar daha çok su ve toprak burçlarına ait temalar. Elementleri eğer anlarsanız sonrasında burçları da anlamak çok daha kolay olacak. Çünkü dediğim gibi her bir burç o elementin başka bir yönünü temsil ediyor ve bunları da konuşacağız.